Mal yayarken ha.
Midesi.
E, babam ya.
Yüreğini ne bilsinler.
Benim yüreğim ağrıyor. Bana bir soğuk taş getirin demiş. Zavallı kadim de gitmiş bir mal keza almış getirmiş. E, bu ne lan? E, taş. E, bu taş mı? Yene ya. Yanarım anam kıza yanarım diyor yani. Kezanın taşı.
Nişanlı,
Şimdi ben de bunlara yanarım. Kardeş günde altı on iki liralık sigara içiyorlar. Yazık ya. Para neyin alıyor, dumanını yel alıyor. Derdi size kalıyor.
Altı liraya sigara var mı ki on liradan aşağı yok.
Yok var, altı liralık içiyorlar.
Biz öyle adam değiliz Ahmet emmi.
Köylü çocuğu.
Biz köylü çocuğuyuz, leşber çocuğuyuz.
O on iki buçuk lira
Ellerimiz nasırlı, öyle a değilik, öyle pambık gibi değil elimiz. Şöyle elimizi ele sürdüğün vakit efendim ne der nasırlar olur.
Aşağı gibi sürece.
Biliyor musun?
Onun civarıyla ilgisi yok.
Şimdi bak, bak a olduğum besbelli, yüzün yüzün pambık gibi.
Besbelli elinden belli.
Mehmet amca köyde yok değil mi?
İyi.
Mehmet amca köyde yok değil mi?
Olsun.
Şimdi şey, Veli,
Pambık Ankara'da.
Senin el bak.
Mehmet emmi, şey Ahmet emmi ve Pambık emmi olsaydı ona da der miydin yüzün pambık gibi?
Lan git orada dinedir kafasız kafa.
Dinesi. Kötü bir şey mi?
E ben diyorum zaten pambık diyor.
İnternete
verirse olur. Torunları
Mahmut ölmüş.
Haydi demeyle olur pambık demeyle olur.
Sadık'ı getirmişler Kur'an okutmuyor. Velinin oradaymış bak. Mehmet, hani Mehmet Pamuk değil mi? Mehmet Ağa dedi ki Sadık gelmiş oraya gidelim dedi. Oraya gidiyor üç kişi. Velinin bir küçük miniği var böyle pamuk gibi. Bize aa etti. Allah şahit ben mahzunda demedim. Aklıma almadı pamuk.
Ama tabii nereden aklına gelecek?
Su sıracalı pamuk ne kırılıyor dedim.
Küçük bir şeydi beyaz.
Emim ne dedi ya? Emim ne dedi?
E, Emin seslenmedi dedim Mehmet Ağa kusura bakma ben sana demedim vallahi. Billahi bu hesap. O götürdü bizi. Sadık oraya gelmiş dedi. Belanı oraya dedi.
Ha ha ileri.
Biz oraya da varım diyor. Sen de o iş belki gördünüz pamuk gibi biri. Küçük.
Küçücük bir eti vardı.
Bizi görünce ee, etti. Sus sıracalı pamuk dedi. Sonradan baktım Mehmet Ağa. Mehmet Ağa kusura bakma vallahi ben
Cetini düştü o zamana.
Pamuk deyince
Cetini düştü diyor.
Şahlı mıydı şey Kaz, Kaz Mehmet?
He.
He. Şarlı Kaz Mehmet'in şimdi geldi ki gel Hürriyet'e doğru gezmeye gidelim dedi.
Kaz Mehmet
Pamuk görmeyi çok istiyorum diyor.
Yok lan.
Kanımı kaynıyor, anası boyuna sarılı, anası
Yani neyse oraya vardık.
Arkadaşı da diyor ya.
Ee, dedi ki şuradan deli kızın oraya bir uğrayak dedi.
Zeynep'in kızını oraya, oraya oturduk. O da bize bir çay getirdi. Nerede?
Şurayı aç.
Hocasını sordu.
Dizine değmesin de şunu şuraya.
Ali dedi. O da çalışıyordu. Şimdi geldi birazdan. Geldi şorduları. Hiç bizi görmedi.
Şaziye bacıya da veredir Ali.
Yok. Ali bana çattı betti.
Görmedi, içeri girdi.
Vereceğim.
On iki her dedi. Ayağını dışarıda çıkart geldi. Zaten bir odanın içinde. Banyosu, tuvalet hepsi bir oda. Eh, eh dedi şuradan şöyle. Ne ettiğimin kızı dedi. <laughs> Hakime varacağımış ama bana geldin dedi.
Yok sen biliyor biliyor.
Bana durdu durdu baktı ki babası orada. Mehmet emmi götümü boku yiyeyim görmedim seni. <laughs> Kafamı yağladım. Ben babaya çalışacağım. Şimdi dedi, beni çavuşum oraya varırım dedi. <laughs> Beni çavuşum çıkartacak oraya.